Selamlar, yeni videoya hoş geldiniz. Haftalar sonra yeni bir videoyla ve aylar sonra yeni bir Brookhaven güncellemesiyle karşınızdayım. Hemen videoya başlayalım, hemen anlatmaya ve güncellemeyi incelemeye başlayacağız. Ama videoya başlamadan önce eğer hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı, bir de videoyu beğenmeyi unutmazsanız çok sevinirim. Biliyorsunuz videolarıma çok uğraşıyorum, çok emek veriyorum. Bu yüzden bu emeğimin karşılığı olarak bir beğeni ve bir de abone yaparsanız arkadaşlar, abone olursanız çok çok sevinirim, çok çok mutlu olurum. Yapan herkese de çok teşekkür ediyorum. Buradan sevgilerimi yolluyorum. Şimdi arkadaşlar hemen anlatmaya başlayacağım. 2 haftadır video atmıyorum. Evet, üzgünüm. Brookhaven maalesef güncelleme getirmiyor. Ben de video atamıyorum. Ve sonunda bir güncelleme geldi. Umarım bu güncelleme bizi hayal kırıklığına uğratmaz ve güzel bir güncellemedir arkadaşlar. Yeni bir Game Pass'imiz var. Yeni bir şeylerimiz var. Onları da göstereceğim. Her şeyi bu videoda incelemeye çalışacağız arkadaşlar. Bu videoda inceleyemediğimiz şeyleri de sonraki videolarımda göstereceğim umarım. Şimdi arkadaşlar hemen başlayalım. İlk önce klasik güncelleme inceleme taktiğimizde şuraya bir tıklıyoruz. Burada bir şey yok büyük ihtimal. Buraya tıklıyoruz ve başlıyoruz. Şimdi bakalım yeni bir eşyamız eklenmiş mi arkadaşlar? Şöyle birazcık inelim ve yeni bir eşyamız var. Gördüğünüz gibi oyuna bir olta eklenmiş arkadaşlar. Bildiğiniz bir olta getirmişler oyuna. Başka yeni bir eşya görebiliyor muyuz bakalım. Ben başka farklı bir eşya göremiyorum. Evet, yeni bir eşyamız var. Olta arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu güncelleme zaten bir balıkçılık güncellemesi. Şimdi F'ye basınca arkadaşlar oltamızı bu animasyonu sokuyor. Tekrar F'ye basınca bu şekilde atma animasyonuna giriyor. Normal duruşta arkadaşlar bu şekilde arkadaşlar. Yani böyle üstünüzde duruyor. Bu arada bayağıdır video çekmiyorum. Unutmuşum yani video çekmeyi. Bakın bu şekilde gördüğünüz gibi oltayı tutabiliyoruz. Ekrana bir kere tıkladığımızda arkadaşlar oltayı bırakıyor ve bunu büyük ihtimal suda yapmamız gerekiyor. Yoksa gördüğünüz gibi haritanın dışına düşüyor böyle. Bir kere daha tıkladığınızda ise arkadaşlar böyle oltanızı çekiyorsunuz. Peki böyleyken atarsak ne olur? Yine bu şekilde oluyor. Değişik bir animasyon oluyor. Saçma sapan bir animasyon oluyor hatta. Birazcık bozuluyor gibi. Sonra tekrar tıkladığımızda çekiyor. Şimdi oltayı çözdük arkadaşlar. Şöyle şuraya gelelim. Burada yeni bir şey olduğunu sanmıyorum. Burası zaten kaç güncellemedir? Yıllardır aynı. Yeni bir aracımız var mı arkadaşlar? Asıl meselemiz bu. Hepinizin merak ettiği şey de budur büyük ihtimal. Çoğunuz yeni araçlar istiyorsunuz Brookhaven'a. Bakalım bu deniz güncellemesinde, daha doğrusu su güncellemesi gibi bir şey geldi şu anda. Yeni bir araç var mı diyecektim ve ben eğer yanlış görmüyorsam yeni bir aracımız yok. Şimdi yeni bir ev var mı, buna en son bakacağız ki ben yeni ev geldiğini düşünmüyorum. Şimdi arkadaşlar asıl bomba kısma gelelim. İlk önce şuradaki göle gitmemiz gerekiyor. Hemen şöyle oraya hızlı gitmek için şöyle bir bisiklet çağırayım arkadaşlar ve şöyle 45 yapalım hızını. Hemen fullleyip hıp hızlı bir şekilde gidelim arkadaşlar oraya. Burada gölete yeni bir şeyler eklendiği yazıyordu güncelleme notlarında ve gördüğünüz gibi burada gerçekten yeni bir şey var. Gördüğünüz gibi buradaki göl kısmı Brookhaven'da hiç kullanılmayan yerlerden birisi. Bu Game Pass zaten bomboş yani tam güzel Game Pass, göl evi falan filan ama burayı zaten hiç kimse kullanmıyordu ve buraya yeni bir şey eklemişler. Bu arada pencereyi kapatmayı unutmuşum arkadaşlar. Dışarıdan araba sesi falan geldiyse çok özür dilerim. Bu videodan sonra hani şu dakikadan sonra büyük ihtimal olmayacak şu andan itibaren. Şimdi arkadaşlar buradaki yata ben de ilk defa sizinle birlikte gireceğim. Bakın şurada da bir şeyler var. Yatı bildiğiniz suyun ortasına koymuşlar. Yani normal bir şekilde yüzmeden gideceksek bunun girişi yok herhalde. Yüzerek gitmek zorundasın yata. Ve yat çok güzel gözüküyor arkadaşlar. Umarım faydalı güzel bir yat olmuştur. Hemen girelim. Ben de çok heyecanlıyım. İlk defa sizinle birlikte bakıyorum arkadaşlar ve hadi bakalım giriyoruz. Şöyle zıplayarak içeriye girdik ve yatın tasarımına bakalım. Şimdi arkadaşlar burada çok ferah bir ortam var. Gördüğünüz gibi burada köşe çok güzel. Böyle uzanabiliyorsunuz koltuklara. Abi yat çok güzel gözüküyor bu arada gerçekten. Buradaki dekorlar Işıklar, çiçekler falan çok güzel. Buradaki yemek masası da aynı şekilde çok ferah. Oyunda böyle arkadaşlarınızla burada kahvaltı yaparsınız falan, çok güzel, çok eğlenceli olabilir. Yatı kullanabiliyor muyuz bu arada? Asıl mesele o. Bakın burada şişeler var. Burada yine bir koltuk. Burası böyle bayağı servis yeri gibi bir şey arkadaşlar. Buradan yukarıya çıkabiliyoruz ve burada yatı kullanabileceğimiz bir koltuk var galiba. Bilmiyorum kullanılıyor mu ama burada şoför koltuğu gibi bir şey var. Yani kaptan koltuğu daha doğrusu, şoför denmez buna. Şimdi buradan arkadaşlar aşağı inebildiğimiz bir yer var. Aynı şekilde buradan da var. Aynı yere mi çıkıyorlar bilmiyorum. Biz buradan inelim arkadaşlar. Şimdi burada iki tane ranzalı çok çok tatlı kahverengi yorganlı yatak var arkadaşlar. Bu arada yatın rengini değiştirebiliyor muyuz? Onu deneyeceğim. Merak etmeyin hiç. Gerçi değiştiremeyiz. Çünkü bu yat bir ev değil arkadaşlar. Direkt oyunda hazır bulunan bir yapı. Aslında ev olarak getirseler de fena olmazmış ya. Hani buradaki hem göl Game Pass'ini birazcık değerlendirmiş olurlardı. Göl Game Pass'ini alabilen mesela burada yat çağırabilirdi. Ve hem kullanabilirdi hem de rengini değiştirebilirdi. Bence daha güzel olurdu arkadaşlar. Ama böyle de fena olmamış yani. Brookhaven'ın işini biliyor sonuçta arkadaşlar. Çok sorgulamayalım. Onun dışında burada arkadaşlar bir lavabomuz var. Küçük iş görecek bir lavabo. Ve arkadaşlar burada klozetin üstüne çıktığımızda bakın şöyle buradan yukarıya görebiliyorsunuz. Yani ne kadar küçük olduğunu siz düşünün. Bakın böyle de arkadaşlarınızı korkutabilirsiniz, eğlenebilirsiniz. Neyse buradan yukarıya çıkalım arkadaşlar. Burada bir tane daha aşağı inen bir kısmımız vardı. Burada bir kola var bu arada. Buradan aşağı indiğimizde ne oluyor arkadaşlar? Evet, aynı yere çıkmıyormuş. Burada da bir mutfağımız daha var arkadaşlar. Daha küçük bir mutfak var. Yukarıda biliyorsunuz bir mutfak yoktu. Bakın şöyle servis kısmı gibi bir şey var. Sadece aşağıda yemeklerin hazırlandığı bir mutfağımız var. Gördüğünüz gibi burada pizza var arkadaşlar. Burada küçük bir arkadaşınızla sohbet edebileceğiniz, yemek yiyebileceğiniz, atıştırabileceğiniz bir kısım var. Burada klasik dolabımız, mikrodalgamız, burada fırın gibi bir şeyimiz var arkadaşlar. Ve yatımız da sanırım bu kadar. Şimdi ilk önce hemen şöyle bir dışarıya da bakacağız bu arada ama şuraya bir bakalım, yatı kullanabiliyor muyuz? Acaba oturduk ve arkadaşlar yat hareket etmiyor. Maalesef kullanamıyoruz. Üzgünüm. Ben de sizin kadar üzüldüm en az. Yatı maalesef kullanamıyoruz arkadaşlar. Şimdi buradan yukarıya çıkabiliyoruz. Şuradan da çıkabiliyoruz. Hatta bakın böyle çıkıyorsunuz arkadaşlar. Burada böyle bir kısım var. Burada şu an kırmızı oluyor ama ateş gözükmüyor. Ha tamam, yakabiliyorsunuz. Yatta ateş yakmak ne alaka anlamadım. Hani bu normal bir şey mi? Normalde ben yatta ateş yakanı hiç görmedim. Yani saçma bence. Yata zaten yazın gelinir. Niye ateş? Belki vardır bir sebebi. Bilenler yazsın arkadaşlar. Ben bu özelliği çok sevmedim. Ateşi sanki böyle boşu boşuna koymuşlar. Öylesine koymuşlar gibi duruyor. Sonra buradan öne atladığımızda burada yatın önünde insanların genelde yatlarda en çok sevdiği kısım var. Bakın buradan da geçebiliyor musunuz bu arada? Ben bunu yeni fark ettim. Burada arkadaşlar şezlonglar, uzanabileceğiniz yerler ve yatın önünden denizi izleyebileceğiniz bir kısım. Bu şekilde de yatımızı bitirmiş olduk. Güzel bir yat, eğlenceli bir yat arkadaşlar. Kesinlikle kullanılır, keyifli. Bunun Game Pass bile yapabilirlermiş. Yani Robux'u bile yapabilirlermiş. Böyle bedava vermeleri bence çok güzel arkadaşlar.
Ama Roblox olsa daha güzel olurdu yani. Şimdi şurada bir kısım var. Burada kaplıca gibi kaynar sulu bir kısım var. Oraya bakmak istiyorum. Buralara yol yapmışlar bu arada farkındaysanız. Böyle bir kısım yoktu mesela, bu tünel falan yoktu. Burada arkadaşlar kamp yapabileceğimiz bir alan var sanırım. Gördüğünüz gibi burada bir ateş yak. Brookhaven sıcak şeyler falan diyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi burada dediğim gibi kaplıca gibi bir şey var. Sıcak havuzumuz var arkadaşlar. Aşağı girince ne kadar sıcak olduğunu anlayabilirsiniz. Gördüğünüz gibi karakterim kızarıyor bildiğiniz. Şuna bakın arkadaşlar. Böyle güzel bir detay var. Altına girince karakterim kıpkırmızı oluyor. Gerçekten sıcak anlaşılan. Burada sıcak yattan hani soğuk havuzda yüzdükten sonra, soğuk denizde yüzdükten sonra ya da gölette neyse artık sıcak kaplıcada ısınabileceğiniz güzel bir kısım. Buradaki şelale arkadaşlar birazcık şey olmuş, değişmiş gibi duruyor. Burada sanki eskiden su akmıyordu. Akıyorsa da bana yazın, ben hatırlamıyorum. Gördüğünüz gibi burada böyle çok güzel bir şelale olmuş. İyi ki gelmiş. Çok çok güzel olmuş arkadaşlar. Burayı kesinlikle ferahlatmış ve renk katmış yani. Belki de vardır. Ben yanlış hatırlıyorumdur. Bayağıdır oynamıyorumdur ama yoktu diye hatırlıyorum ben. Evet arkadaşlar, şimdi devam edelim. Şöyle hemen bisikletimize binelim ve etrafa biraz daha bakmak istiyorum. Acaba bu kadar mı eklendi? Şöyle bir etrafa şöyle bir uzaktan bir bakalım. Belki gözümüzden kaçan bir şeyler vardır. Unuttuğumuz bir şeyler vardır. Şu an ben herhangi bir yapı, herhangi bir değişiklik Brookhaven'da göremiyorum. Siz görebiliyor musunuz? Umarım kaçan bir şey yoktur arkadaşlar. Şimdi yeni bir ev gelmiş mi? Ona bakacağız. Güncelleme notlarında yeni bir ev yazmıyordu ve büyük ihtimal gelmedi. Bakalım gelmiş mi arkadaşlar? Şöyle gördüğünüz gibi şöyle yavaş yavaş aşağıya iniyorum. Gözümden kaçmasın. Geldiyse kaçırmayalım. Ve yeni bir ev yok. Gördüğünüz gibi en son gelen uzay üssü hala duruyor. Herhangi bir yeni ev yok arkadaşlar. Birazcık üzücü bir haber. Yani yine arkadaşlar Brookhaven bir ay iki ay bekletti bizi ve çok da büyük olmayan bir güncelleme getirdi. Ben eski Brookhaven'ı böyle hikayesel gizemli güncellemeler getiren Brookhaven'ı çok özlüyorum. Gerçekten hani bir yıl önceki Brookhaven videolarıma bakın, gizemli videolarıma bakın. Her güncellemede ne kadar çok, ne kadar güzel şeyler getiriyorlardı. Artık hiçbir şey getirmiyorlar arkadaşlar maalesef. Ama hala Brookhaven'ı tabii ki seviyoruz. Ben seviyorum, siz de seviyorsunuzdur yani eminim. Şu dağda sanki bir değişiklik var gibi. Burayı bir ağaçlandırmışlar ya. Buralar değişmiş arkadaşlar. Bakın burada hani bu kadar, burası bayağı açık gibiydi yanlış hatırlamıyorsam. Şimdi arkadaşlar güncellememiz bu kadar herhalde ama bir şeyimiz daha var. Gördüğünüz gibi arkadaşlar Game Pass'e geldiğimizde yeni bir Game Pass eklendi. 500 Robux'luk bir Game Pass arkadaşlar. Şu Game Pass'imiz 500 Robux ve size arkadaşlar evinize doğal afetler yapmanızı sağlıyor. Şu şekilde örneğin bir ev satın alıyorsunuz, evde deprem olabiliyor, sel olabiliyor. Depremde mesela ev yıkılıyor. Başka ne olabiliyor bakayım. Arkadaşlar bakın uzaylılar gelebiliyor. Bakın uzaylılar, gaz kaçağı olabiliyor, yıldırım çarpabiliyor. Hani çok eğlenceli bir Game Pass. Bu Game Pass'i de şu anda alan yoktur. Eğer bu videoya arkadaşlar iyi bir beğeni sayısı gelirse, eğer isterseniz Game Pass'i satın alıp sizlere her türlü her şeyini tanıtacağım ve göstereceğim arkadaşlar. Yorumlara yazın. Yorumlara yazın Game Pass satın al videosunu çek diye 500 Robux'u kıyarım arkadaşlar, alırım, merak etmeyin yani. Sizin için yaparım. Videoyu da beğenin arkadaşlar. Bakalım kaç kişi istiyormuş. Videoyu beğeni sayısına göre, videoya gelen beğeni sayısına göre alacağım. Hatta böyle arkadaşlar zombi istilası falan bile yaptırabiliyor musunuz ya? Ben de çok merak ediyorum gerçekten. O yüzden videoyu beğenin arkadaşlar. Neyse o zaman bu video bu kadar da. Daha fazla güncelleme videosu için, daha fazla Brookhaven videosu için ve Brookhaven'daki her şeyi en hızlı şekilde öğrenmek istiyorsanız kanalıma abone olmayı ve videolarımı beğenmeyi unutmayın. Başka videolarda görüşmek üzere. Hepinizi seviyorum. Kendinize bakın ve hoşça kalın.